Dönemimizin en son toplantısını gerçekleştirmek üzere bir araya geldik. Gerçekten bugüne kadar yapmış olduğumuz 5 yıllık görev süremiz içerisinde çok uyumlu bir meclis çalışması gerçekleştirdik. Sizlerin de bizlerin de tek gayemiz vardı. Aldığımız kararlarda Afyon'umuzu nasıl daha güzelleştiririz, nasıl daha faydalı yatırımlar yapabiliriz, Afyon'a katma değer olarak neler katabiliriz? Bu düşüncedeydik. Ben Allah'a şükrediyorum. Bunu da gerçekleştirdik. Belki daha önceki dönemlerde meclis üyesi olarak görev yapan arkadaşlarımız olmuştur. Ama ben bu görev süremiz içerisinde gözlemlediğim kadarıyla hiçbir parti ayrımı gerçekleştirmeden hemen hemen hepimizin farklı farklı siyasi görüşleri olur. Bir kardeşhane, bir Afyon sevdalıları olarak bir araya gelerek kararlar aldığımıza ben eminim. Aldığımız kararların neredeyse %90-95'i oy birliğiyle alındı. Ondan dolayı ben şükrediyorum böyle uyumlu, birbirlerini anlayan, Afyon sevdalısı kardeşlerimizle bir arada gelip de görev yaptığımız için ben hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Gene görev yaptığımız süreç içerisinde belki de ülkenin en zor döneminde, en zor şartlarda bir 5 yıl geçirdik. 2019-2022 ekonomik kriz, 2021 pandemi, 2023 11 büyük şehrimizi etkileyen büyük bir deprem felaketi. Ama buna rağmen çok şükür göreve gelirken 37 proje vaat etmiştik. Ama sizlerin destekleriyle 70'in üzerinde projeyi hayata geçirdik. Bundan dolayı da son derece mutluyuz. Hep birlikte gururluyuz.
Afyon'umuza hizmet ettik. Afyon'umuzu güzelleştirelim diye çalıştık. Göreve geldiğimizde turizmde de gerçekten iyi mesafe kat ettik. Göreve geldiğimizde otellerimizde konaklama süresi bir günken şu anda 2,5-3 günü buldu. Bundan dolayı da ilimiz ekonomisine ciddi katkı sunduğumuza inanıyorum. Tabii siyaset bir gönül işi. Ben siyasette devamlı şunu söylemişimdir. Gerek milletvekilliği adaylığımda, aday adaylığımda, il başkanlığımızda, belediye başkanlığımızda kadere inananın kederi olmaz. Hep bu görüşteydim. Belediye başkanlığı uzun süre yapılabilecek bir görev değil. Belki bir dönem az gelebilir ama iki dönemden fazla da çekilmez diye düşünüyorum. Ki Yılmaz abi de gülüyor zaten. Çok şükür biz bir dönemde olsa gerçekten Afyon'la kalıcı, yani imzamızı atabileceğimiz eserleri bıraktığımıza ben inanıyorum. Bu bir nöbet değişimi. Hemen hemen her partiden belediye başkanı adayı arkadaşlarımız var. Ben hepsine başarılar diliyorum. Nihayeti 31 Mart'ta bir yerel seçim var. Allah kime nasip ettiyse, halkımız kime teveccüh gösterdiyse bir arkadaşımız gelecek, bu makamda Afyon'a hizmet etmeye çalışacak. Bugüne kadar Afyon'da görev yapmış, belediye başkanı olarak Afyon'a hizmet etmiş tüm belediye başkanlarına ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hemen hemen hepsinin de tek gayesi Afyon'a hizmet etmek, Afyon'u güzelleştirmek, Afyon'u yarınlara taşımaktı. Karınca kaderince herkesin hizmet ettiğine inanıyorum. Ki bizim grubumuz, bizim dönemimiz ben daha iyi hizmet ettiğimize inanıyorum. Ondan dolayı da tekrar tekrar ben teşekkür ediyorum. Tabii dostluğumuz 31 Mart'ta bitmiyor, dostluğumuz aynen devam edecek. Biz kardeşler topluluğuyuz. Her ne kadar siyasi görüşlerimiz farklı farklı da olsa hepimiz Afyon sevdalısıyız. Ben tekrar toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.